camiyi yeni sıfırdan yapalım dedik. Ve camiyi yıktık. Yıka kana tabii ki bizim musallat taşımız ve tabudumuz hepsi kırıldı. Halka bu anda bir ilan verdim. Halka dedim ki ikinci bir emire kadar ölüm yasağı koyuyorum dedim. Tabii ki o arada halkımızdan hiçbir kimse ölmedi. Ölüm yasağını koyduktan sonra hiç kimse ölmedi. Ölüm yasağını kaldırdım. İki gün sonra kayınpeder Mefta gitti. E benim ona geldi. Ya niye kaldırdın ölü dedi yasa. Kayınpeder mı E kaldır sen de kaldırmasan da yine ölecek adam. Kaldırdık Mefta gitti. Amcam Almanya'da. Amcama dedim ki ben dedim köyde muhtar oldum. Benim dedim camimize köyüme bir hediye getir. Amcam da dedi ki tabii ki dedi ben senin dedi camiye yakışır bir hediye getireceğim dedi. Bir ara tabii ki amcamdan bir telefon geldi. Amcam mefat etmiş tabudumuz. Amcam köye geldi. Bir baktık amcam tabutta. Amcam gitti tabut bize kaldı. Bir baktım amcam e, amcamın hediyesi tabutmuş. Bu tabutumuz yeni daha sıfır kimse minmeyik. Bu halkımızdan ilk minene tabii ki muhtardan bir çeyrek altın hediye. Çeyrek altını ben tabii ki buraya takacağım. İster oraya götür, ister ailesine kalır orası. Yani kendine kalmış bir şey. Alamandır. Almanya'da da şu an kimse minmedi. İşte ilk minana çeyrek altını takacağım yani. Almanya'dan Para ben de hevesleneyim ama dur bakalım sen. <laughs> çeyrek altınımız hazırdır. Kim buna minerse muhtardan bir çeyrek